Kara klanın buraya kadar tasvir ettiğimiz yapısı, bizzat bu klanın içinde yaşananlara şahit olan bazı kimseler tarafından da zaman zaman ifade edilmektedir. Bu konudaki ilgi çekici bir itiraf, yayınlandığı sıralarda oldukça ses getiren Genç Bir İş Adamına isimli kitaptır. Kitabın yazarı uzun yıllar iş dünyasında yer almış, ancak sonra bu dünyadaki ahlaki dejenerasyondan rahatsız olarak kendisine daha sade bir hayat kurmuştur. Kitabında klanın içinde başarılı bir iş adamı olmak için yapılması gerekenleri hicvederek anlatmaktadır. Ancak elbette tüm iş dünyasını veya her iş adamını söz konusu kitapta yer alan bilgilere göre değerlendirmek doğru değildir. Pek çok iş adamı dürüstlükten ve ahlaki değerlerden hiçbir taviz vermeden kendi alanlarında büyük başarılar elde etmektedir. Bununla birlikte bu kitapta yer alan ahlaksızlıkların iş dünyası içinde yayılmasını isteyen bir gücün varlığı da göz ardı edilemez. Kitapta anlatılan dünya, Kara Klan'ın oluşturmak istediği yapının küçük bir modelidir. Genç Bir İş Adamına adlı kitaba göre bir iş adamının ilk yapması gereken ruhunu satmak ve vicdanını susturmaktır. Ruhunu sat, hemen bir an önce sat ve kurtul. Nerede ve nasıl mı satmalısın? Piyasa seni bulacak, merak etme. Ondan sonrası daha kolaydır. Vicdan, okyanusları aşar gelirsin, buna takılırsın. Psikiyatristlere düşersin. Hint felsefelerine sarılırsın. Uzak yerlere seyahat edersin. Okullar, hastaneler yaptırırsın. Olmaz, olmaz, olmaz. Ama korkma, sebat et. Zamanla vicdanını da kandırırsın. İş adamının ağzından bu nakaratlar düşmez. Aslında ikna etmeye çalıştığı vicdanıdır. Vicdan. O, başkalarının görmediğini gören yüreğindeki bir çift göz. Ruhunu sattığın gün vicdanını da sattığını zannetme. Ruh satılır. Vicdanını ise yavaş yavaş boğmalısın. Bir köpek yavrusunu boğar gibi. Peki neden kara klana dahil olan bir iş adamı ruhunu satmak ve vicdanını öldürmek zorundadır? Bunun nedeni klanın söz konusu dünyasının sadece hile, sahtekarlık, acımasızlık ve bencillik gerektirmesidir. Aynı kitapta bu karanlık dünyanın gerektirdiği ahlak şöyle tasvir edilir. En büyük hile dürüstlüktür. En büyük yalanını ne kadar doğru konuşuyor, ne kadar dürüst ve açık bir adam dedikleri zaman söylemelisin.
Yalancı ve ikiyüzlü olmalısın. Böyle olmadığına herkesi inandırabilmenin yolu ilk önce kendini kandırmaktan geçer. Bir iş adamı, hele en tepelere oynayan bir iş adamı, ruhunu bir ömür boyu geri almamacasına terk eder. Kıskançlık birinci sınıf bir histir. Saldırganlık, şehvet veya gurur gibi. Kıskançlık en güvendiğin dürtülerinden biri olsun. Yaşat onu, besle. Saldırganlık, hırs, kıskançlık gibi duygularına yabancılaşma. Kariyerini bu duygular besler. Yumuşakça dürtülerine, merhamete, sevgiye, hasrete yabancılaş. Aynı kitapta söz konusu karanlık dünyaya girmenin en birinci şartı ise şöyle açıklanır. Allah'ın varlığını ve birliğini inkar etmek. Kitabın yazarına göre bu karanlık dünyaya girmek isteyenler ruhlarını, vicdanlarını ve Allah inancını terk etmek zorundadırlar. Çünkü Allah'a inanan ve ona karşı sorumluluğunun bilincinde olan bir insan günahtan, zulümden ve her türlü ahlaksızlıktan kaçınır. Klanın karanlık dünyasının devam etmesi, klan üyelerinin aynen tarihteki sapkın kavimler gibi Allah'ı inkar etmelerine bağlıdır. Bu nedenledir ki Allah'a olan inancı zayıflatmak ve son aşamada da tamamen yok etmek klanın dünya çapındaki başlıca hedeflerinden biridir. Klan üyelerinin çoğu bu gaflete girebilmek için hiçbir şey düşünmeden yaşamayı, Allah'ın varlığını gösteren apaçık delilleri tamamen görmezden gelmeyi tercih ederler. Ancak klanın daha üst düzeydeki teorisyenleri Allah'ın delillerini insanlardan gizlemek için bazı felsefe ve teorilere şiddetle ihtiyaç duyulduğunun farkındadırlar. Kara klan ile Darwinizm arasındaki ilişkinin çıkış noktası da budur.